Ee, ehli sünnet vel cemaat samimiyseniz, çarşıda pazarda gördüğüm sarıklara soruyorum. Onlar da Kur'an'da kaç tane ayet var onu bilmiyorlar.
Kadına da sünnet et.
İşte size harika, ilkeli, dürüst bir ehli sünnet. Ee, meşhur bir Kıbrisi vardı bilirsiniz. Onun Bursevi tarikatı var. Bursevi yani Bursa'da bulunuyorlar. Bizim diğer Nakşibendilere göre daha samimi. Neden daha samimi? Çünkü adam bakın, adam orijinal sarık. Şimdi buyurun dostlar, sadece üç bölümü göstereceğim. Üçüncü bölüm benden bahsettiği yer. Öncelikle kızların sünnetini hep beraber dinleyelim. Uygulanması gereken bir sünnet. Bakın bunu bu topraklarda uygularsanız yetmiş tane şehit sevabı alırsınız. Neden? Çünkü unutulmuş bir sünnet. Buyurun size yetmiş şehit sevabı kazanacak bir imkan. Ya şimdi hakikaten tutar birisi de bunu yapar. Yok kardeşim vazgeçtim. Yok yok aman ha. Aman yok.
Ya İbrahim ucunu kes, kulağını del.
Allah İbrahim Aleyhisselam'a ucunu kes, kulağını del demiş. Nerede yazıyor? Bilmiyoruz.
Usulünü Cebrail Aleyhisselam söyledi. Ucunu kes, sen önce bir kendi imtihanını tamamen. Ne yapacaksın? Sünnet ol. Çıkarttı, aynen masanın üstüne, odunun üstüne koydu. Keser gibi demiri de üstüne tuttu. Çekiçle de öbür çekiçle üstüne vurunca koparttı. Ucunu kesti. Kesti ama feryattan canı yandı. E, yüz yaşında adam sünnet oluyor, kolay mı? Yürüyemez oldu. Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya İbrahim, gökte semada melekler sana hayret ediyor. Niye? E, Cenab-ı Allah sana bir emir verdiyse usulünü de gösterecekti. Orada daha burun kesme de var. İyi dinle.
İbrahim Aleyhisselam kendi kendini sünnet ederken acele etmiş. Melek yetişemiyor, geç kalıyor. Niye acele ettin diyor. Allah sana usulünü gösterecekti diyor. Bakalım neymiş usulü?
Sana gösterecek de usulünü. Sen acele ettin. Ama melekler arasında da övülüyorsun. Niye? Allah'ın emirlerini bir an önce yerine getirmekte övülen kulsun. Hemen Allah emretti anında yapacak. Nedenini, nasılını, şöyle mi, böyle mi, fıkıhmış, yani akıl yürüteceğim falan yok öyle mantık. Onlar ahir zaman ümmetinin hastalıkları. Koskoca Peygamber Aleyhisselam kes dediler, tamam hemen koydu, hop kesti. E, burnunu da kes. Burnu nasıl kesilecek? Burun kesmek yok. Kadını da sünnet et.
Duydunuz mu? Kadını da sünnet et. Dostlar ben söylemiyorum. Buyurun. Savunanlar, arkasından gidenler. İşte size harika, ilkeli, dürüst bir ehli sünnet.
Onu da sünnet etti. İşin detayına girmeyelim şimdi, zaten haberiniz yok.
Niye haber vermiyorsun? Sünnet işte.
Kadın sünnet edilmediği için
Kadın sünnet edilmediği için. Ehli sünnet, namazın rekatı, zekatın oranı, nasıl abdest alacağız? Kulak yüze dahil mi? Alın size sünnet. Namazın rekatını öğrendikten sonra aynı kitapta bu da yazıyor. Hani siz hadislerden öğreniyorsunuz ya. İlkeli olun.
hasılı Abdullah bin Mübarek gidemedi.
Bakın hacca gidemeyince keramete hazır olun dostlar.
Gidemedi. O sene hacda bir ses duyuldu. altı yüz bin kişinin haccı Abdullah bin Mübarek Hazretleri'nin efendinin yüzü hürmetine kabul olundu diye. Bak vesileye.
Hacca giden herkes duymuş dostlar. Gökyüzünden Allah'ın sesi geliyor.
Her gelen Şam'a ya burada bir Abdullah bin Mübarek isminde adam varmış, kim o? Ayakkabıcıymış falan. Herkes soruyor. Millet de şaşırdı lan size ne falan. Yok dediler. Nerede? Herkes evini gösteriyor. Kafileler geldikçe Abdullah da korktu evin içinde. Eyvah dedi ya misafir istiyor da bu kadar çok yani herkes geldi böyle. Kapıdan bakıyor. Soruyorlar Abdullah bin Mübarek kim? Ne yapacağını soruyor. Herkes demez mi hacılar? Vallahi kulaklarımızla işittik ki onun hatırına bizim haccımız kabul oldu.
Cebrail bile yok, direkt vahiy geliyor.
E bu adam ne yaptı? Yaptığı amel ortada. Artık açlıktan köpek eti yiyen komşusuna kendi hac parasını verdi.
Gördünüz mü kerametin sebebini? Köpek eti yiyecek duruma düşene kadar komşusundan haberi yok.
Demek ki köpek eti yenebilir. Bizim komşu da o kadar takvalı ki ona karnını doyuracak ya da bir aylık geçimini sağlayacak bir para vermek yerine hac parasını komple ona veriyor. Şimdi geçelim dostlar bizden bahsettiği yere.
Eğer bilsek, boşuna mı alimin uykusu cahilin ibadetinden üstündür? Alim
Alimin uykusu cahilin ibadetinden iyiymiş. Siz de alimin koltuğunu görün dostlar. Nasıl koltuk?
Müslüman elinden ve dilinden, ümmetin, yani diğer insanların emin olduğu kişidir. E bir bakalım bakalım bizden emin mi? Dilimizden yani sövmediğimiz kimse yok ya. Evde çoluk çocuğa hanıma sövüyoruz artık. Bırak yani herkesi sövüyoruz. Yetmiyor, hıncımızı alamıyoruz. Bunlara sövüyoruz yani daha kızınca. Ananı bilmem, vay anasını ya sen ne adammıştın be. Dünkü çocuk o işte televizyonlara çıkarttıkları puşlar. Açıkça söylüyorum puştur, başka nedir? Siz söyleyin bana. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin resmini koymuş oraya. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin resmini koymuş. Mahmud Efendi'nin resmini koymuş. Birkaç tane büyük yani evliya. Ya bunlar yüz senedir ya, bu beş kişi o altı kişi olmasa iman olmayacaktı bu memlekette be. Neden bahsediyorsun?
Ne haşa. İmanın sebebini beş kişiye bağlıyor dostlar.
Bunlara diyor ki müşrikler, şirk ehli, vay şerefsiz vay ya. Ama sen bu kuvveti kimden buluyorsun? Sen bu kuvveti kimden buluyorsun? Sen kimin projesisin? Bana bak, kimse haddini aşmasın vallahi bir tokatlık canı var. Ensesine yedi mi tokadı ondan sonra dolanır durur. Yarın da hastane kapılarında dolanır durur. Ya hocam senin o kadar kerametin varsa Gazze'yi durdursana.
Hani biz soruyoruz ya, ya bu kerametler nerede? Hani böyle koltuğun arkasından ateş ediyorsunuz. Buyurun Gazze'ye. Adam ne diyor duyuyor musunuz? Ya onun diyor bir hikmeti var diyor.
Çıkıyorlar televizyon Cübbesiz Mahmut diye birini çıkartmışlar. Kim olduğu belli değil. Ona buna laf atıp duruyor. Hep işleri şu kafir, bu münafık. Ulan senin tipinde hayır yok ya, suratsız.
Bana diyor tipinde hayır yok, suratsız, meymenetsiz falan da diyor da. Bunlarda e, meymenet metre var. Meymenet metreyle insanların yüzüne bakıyorlar. Bunun yüzü çok güzel, bu Müslüman. Bu mantıkla Adnan Oktar'ın müritleri bunlara göre on numara Müslüman. Erkekleri kastediyorum. Mankenleri kastetmiyorum. Hepsinin meymeneti gayet de güzel. Ne olacak şimdi? Adnan Oktar'ın müritleri size göre Müslüman mı? İşte tipim, eşkalimden dolayı yanlış düşünüyor. E fikirli fikirlerimin yanlış olduğu tipimden belli yani.
Meymenetsiz bu. Bakıyorsun hayır yok herhalde. Sakar herif. Sakara diye ayette de söylüyor hocam. Bunlar sakar insanlar, meymenetsiz insanlar. Ne ilim var, ne hikmet var, ne irfan var, ne ayet var, ne hadis var. Ne var? Hep Müslümanların reisi, hizmet edenlerin, cihat ehli olan zatları dedikodusu, onlara iftira, onlar cehennemliktir demek. Nasıl bir iş ya? Nasıl dalga geçiyor? Bana bak. Yazık başka şeye. Bir tokat yeter.
Bir tokat yetermiş. sekiz yıldır video yapıyorum, daha tokat gelmedi. Bekliyoruz bakalım gelsin.
Namazın şartıdır bunlar. Bir şey demiyoruz. Susuyoruz. Kadınlar camiye gelmiyor. Niye? Erkeklere cuma, karılara perşembe demek yok. Ya öyle şey olur mu? Evet. Farz herkese farz. Çocuklar gelmiyor. Öğretmiyoruz. Hani kaç tane çocuk var camide bak bakayım.
Hakikat ile hurafi birbirine karıştırınca ortaya ne çıkıyor? Cuma'ya kadınların ve çocukların gelmesi lazım diyor. Allah razı olsun. Çok güzel. Ama diyor kadınları sünnet edin yoksa, yoksa azarlar diyor, hakkını veremezsin diyor. Şimdi ikisini aynı adam aynı sohbette söylüyor. Bir tarafta yardımlaşmayı överken öteki tarafta da Allah gökten bağırıyor. Diyor ki ayakkabıcının haccını kabul ettim. Eğer hakikaten öyle bir kerametiniz varsa kerametinizi yollayın gelsin. He, kerametinizi birileri getirecekse o da başımızın üstünde yeri var. E, daha önce gelenlerden üç ay çorba içenler var. E, benim de kerametlerim var. Kerametleri birbiriyle karşılaştırırız. Kimin kerameti daha sağlam görürüz. Dostlar düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.
Ananı bilmem. Vay anasını ya sen ne adammıştın be.